Arkadaşlar bugün buraya döner efsanesi A P K yazıyoruz. Burada ilk çıkan sitede döner efsanesi A P K arşivleri yazıyor. Ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağı iniyoruz. Oyuna devam diyoruz. Buradan da şu ilk baştaki linke basıyoruz. Burada bir tane saniye veriyor. Onu bekleyeceğiz. A P K indir yazıyor. Bastık ona. Burada lütfen bekleyin yazıyor. Onu bekleyeceksiniz. Burada bak şey virüsüz olduğunda şeyleri var. Arkadaşlar kesinlikle virüsüz değildir. Herkes indirebilir. Bak ben, ben, ben hatta telefonumu indirdim. Ama bak oradaki şeyde çarpıya basın, tamam mı? Oraya telefon numaranızı girmeyin. Orası da andırıcı. Bak e, burada bir tane para gibi bir şey var. Burada para gibi. Ona tıklıyoruz. Bak burada e, başka ülkeli bir yazı çıkacak. En aşağıdaki şu, şu şeye tıklıyoruz. Şuna. Ben de dosya tekrar indirsin mi diyor. E, siz indire basacaksınız. Hatta indireyim bak. Kesinlikle virüsü değildir arkadaşlar. Hatta size oyunu da göstereyim.
Shawarma, oh shawarma.
Bak girdim. Bir tur girelim şimdilik. Ne ne ne.
Anlaştık.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Çıkalım. Arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle virüsü değildir. Virüsü diye şey yapmayın, merak etmeyin. Bak ben de indirdim. Başka hileli uygulama isterseniz yorumlara yazmanız yeterlidir. Bay bay.